Işıl Hanım, teşekkür ederiz. Bugün bize trend raporunu sundunuz. Biz de bir hayli aydınlandık. Ee, özellikle beş G konusunda e, devamlı sualler geliyor. Siz altı G'den de bahsettiniz. Ee, ben önce size beş G dünyada ve Türkiye'de hangi noktada, Ericsson ne durumda onu sorayım.
Evet, aslında beş G birçok ülkede şu anda operatörlerde, eee, kullanılıyor. Eee, üç yüzün çok üzerinde, eee, operatörde beş G çalışıyor. Eee, Türkiye'de bildiğiniz gibi henüz, emm, deneme aşamaları, eee, veya deneme, eee, frekanslarıyla ilerliyoruz. Henüz, eee, spektrum ve frekans dağıtılmadığı için beş G ticari şebeke olarak Türkiye'de yok henüz.
Peki altı G ne zaman başlar ve ne farkı nedir altı G'nin beş G'den?
altı G aslında araştırma çalışmaları, eee, bizim kendi içimizde de, eee, yaklaşık olarak dört sene önce, dört beş sene önce başladı. Eee, genelde iki teknoloji arası kabaca on yıllık bir süreç, eee, oluyor. Dolayısıyla araştırma çalışmaları, araştırma, geliştirme çalışmaları uzun bir, eee, dönem alıyor. dört sene önce başladı. Şu anda Avrupa Birliği'nin de fonladığı, eee, birçok projede biz de Ericsson Türkiye ekibi olarak yer alıyoruz. Eee, ağırlıkta standartizasyon ve security çalışıyoruz biz şu anda. Teknolojinin nasıl gelişeceği, nasıl evrileceği, nasıl görüneceği. En büyük farkı ne olacak? Tabii beş G'ye baktığımızda hız, e, gecikme hızı, yani çok daha hızlı, çok daha düşük gecikme hızlı bir şebeke. Ama genel olarak beş G'de biz, e, işte nesnelerin internetinden bahsederken altı G'de duyuların internetinden bahsediyor olacak.
O ne demek?
Şimdi ilginç, onu anlatmak ilginç ama, e, bu giyilebilir teknolojiler, yani şu anda hayatımızda saatle beraber girmiş olan teknolojiler çok daha gelişmiş, e, bir halde olacak. Yani, e, üzerimize giydiğimiz hırkayla bile ha-, haberleşiyor olabiliriz. Dolayısıyla, e, giydiğimiz kıyafetlerin içinde de sensörlerle beraber haberleşiyor olacağız.
O yüzden mi yıkanabilir dediniz?
Yıkanabilir, <laughs> evet.
Yıkanabilir internet.
Evet, yıkanabilir internet, yıkanabilir teknoloji. Ee, ve, e, onların hissettikleri bizim hissettiklerimizle aslında haberleşiyor olacağız daha çok altı G'de.
Peki, e, siz bu toplantıda birkaç teknik şey sordunuz. E, bunu ben size teknik olarak değil, halkın kullanımı açısından soruyorum.
Hı hı.
RedCap dediniz.
Evet.
Reduced Cap Capability nedir?
Evet, Reduced Capabilities, evet. Eee, yani şu anda aslında üzerinde, eee, çalıştığımız ve devam eden, emm, özellikle, emm, Bu uplink, downlink yani, e, ilettiğimiz ve aldığımız bilgilerin, e, ve hızların şebekede dengeleniyor olması gerekiyor. E, ve, e, bizim özellikle, e, massive anlamda, yani beş G ile beraber gelecek milyonlarca sensörü, e, bir araya gelmesi, Enhanced Mobile Broadband'in, e, gelmesi ve, e, gerçekten çok güvenilir bir uplink, downlink, e, e, şebekesinin, e, hem, e, kapasitesini daha iyi bir şekilde kullanmak, e, için, e, hem de, e, biraz da, e, altı G'ye hazırlamak için kullanılan bir, e, teknoloji diyebiliriz. Yani ya da mevcut şebeke özellik ola-, olarak konumlandırabiliriz.
Işıl Hanım, siz e, yıkanabilir, işte giyilebilir, hatta daha ileriye gittiniz biraz evvel, dediniz ki bütün dünyanın üzerine serilmiş bir örtü gibi e, sensörlerle her tarafta.
Evet.
Peki tabii ki herkesin merak ettiği konulardan biri sağlık.
Evet.
Sağlıkla ilgili bir endişe duymalı mıyız? Bu kadar çok sensör, biliyorsunuz baz istasyonlarından bile insanlar korkup duruyor.
Evet, e, bildiğiniz gibi Dünya Sağlık Örgütü de bununla ilgili, e, çalışmalarını, e, devam ediyor. E, ve beş G ile ilgili de aslında beş G gelmeden önce de, e, birçok ülkede endişeler, e, dile getirildi. Bunların bütün testleri yapılmış durumda ve kesinlikle baz istasyonları dahil olmak üzere, e, insana bir, e, zararı yok aslında. E, sensörler çok minnak, evet milyonlarca olabilir ama onların tükettiği enerji ve kullandığı enerji aslında çok düşük. Dolayısıyla onların kesinlikle, e, insan hayatına bir zararı olmuyor.
Ee, bir de ben size en çok ilgilendiğim konulardan biri depremde haberleşme.
Evet.
Ee, bu sunumda siz de uzaydan servisleri anlattınız. Biraz onu da söyler misiniz? Ne, nasıl, kim için?
Evet, e, şimdi, e, biz şebekelerin gelişimine de baktığımızda bildiğimiz G S M şebekesi aslında yatay düzeyde belirli bir seviyeye kadar iletişimi sağlayabiliyor. Yani işte en yüksek bina neyse, e, onun biraz üzerinde aslında haberleşebiliyoruz G S M teknolojisiyle. Şimdi onun bir üst seviyesine çıkmak için biz dronları kullanıyoruz. Onun bir üstü uçaklarla haberleşme, yani uçaklara taktığınız bir takım haberleşme cihazlarıyla belirli bölgelerde uçan, diyelim ki uçak, helikopteri olabilir, bir üst seviyeye çıkabiliyorsunuz. Onun daha üstüne çıkmak için, e, Uydulara ihtiyacımız var ve şu anda da dünyanın üzerinde Türkiye dahil olmak üzere, eee, birkaç şirketin uyduları uçuyor ve konumlandırılmış durumda.
Uydu.
Ama bu tarz haberleşmeler insanların kullandığı cihazlara da, eee, bağlanıyor olması lazım. Henüz her yerde bu cihazlar o kadar kapsamlı değil ve herkes de sahip değil. Dolayısıyla ne zaman kullanılır, eee, uydu haberleşmesi? Belli bölgelerde, eee, G S M'in sağlayamadığı kapsama için ama sizin dediğiniz daha önemli, eee, deprem veya başka doğal, eee, felaketlerde devreye girebilecek bir teknoloji. Ama o da yine çok yaygın bir şekilde herkesin cihazı buna hitap etmediği için, eee, müdahale personelinin, yani sağlık, eee, polis, jandarma gibi, eee, kurtarma ekiplerinin kullanılabileceği, kullanabileceği bir teknoloji olarak konumlandırmak gerekiyor. Bunun için de ülkelerdeki regülasyonların da, eee, aynı şekilde, emm, hızlı bir şekilde, eee, çözülmesi gerekiyor.
Hızlı bir şey. Işıl Hanım, e, Apple iPhone'daki e, uygulamalar gibi e, siz de G M P dediğiniz geliştiricilerin ki otuz milyon gibi <laughs> çok şaşırtıcı bir rakam, e, insanların e, operatörlere yönelik uygulamaları koydukları bir platformunuz olduğunu söylediniz.
Evet. Evet. Platform, evet.
E, bunu biraz anlatır mısınız? Bunun halka mesela e, arkadaşınız bir örnek verdi.
Evet.
Türkiye'de dolandırıcılık, banka dolandırıcılıkları çok korkutucu.
Hı hı. Doğru.
Arkadaşınız dedi ki lokasyon diye bir, onları bir anlatır mısınız?
Evet. Evet, tabii. Eee, şimdi Global Network Platform dediğimiz aslında, eee, operatörlerin ve, emm, eee, özellikle, eee, geliştiricilerin, yani developerların sunumuna, eee, hazır halde şu anda dünyada da birkaç operatörde kullanılıyor. Eee, biz birkaç sene önce şirket olarak Vonage diye bir Amerikalı şirketi aldık. Aslında bu şirket sayesinde bu platformu sağlayabiliyoruz. Şirketi satın aldığımızda bir nokta üç milyon kadar da, eee, developer'cı, geliştirici de beraberinde geldi.
Geliştirici.
Ama dünyada, eee, birkaç tane daha şirket var bunun gibi. otuzun üzerinde bu geliştirmeyi yapabilecek kapasitede, eee, insan var. Şimdi neden önemli ve neden biz bunun ileride çok yaygın olarak kullanacağını düşünüyoruz? E, dediğiniz gibi birçok örnek var ve kullanılabilecek senaryolar var. Verdiğimiz örnek mesela banka ile ilgiliydi ama çok farklı uygulamaları da olabiliyor. Şimdi operatörler bu, e, Geliştiricilere kendi sistemlerini ve aplikasyonlarını açabiliyor. E, belirli güvenlik ve, e, belirli bilgileri, e, paylaşıyor sadece. Hani bu her türlü bilgi paylaşılacak gibi bir durum yok bu, e, uygulamalarda. E, örneğin herhangi bir bankadan böyle bir talep olursa şöyle bir uygulama olabiliyor. Kişinin de mutlaka rızası, e, olması gerekiyor. Çok yüksek miktarlı bir, e, diyelim ki bankomatikten bir para, e, çekimi oldu. Banka, e, şüphelendiği durumda aslında operatör üzerinden, e, ve son kullanıcının rızasıyla, tabii daha önceden verilmiş bir rızayla lokasyonu tam olarak tespit edip, e, bunu önleyebilir. Yani bunun gibi konuşma var mı veya kesinlikle yani farklı, e, bir şey var mı ve bunun önüne aslında rahatlıkla geçilebilir.
Aynı anda bir konuşma var mı? Süren pazarlık var mı? Çok ilginç. E, son iki sorum. Birincisi e, güvenlik tabii ki.
Evet.
Soracağımız yani beş G ve altı G'de güvenlik ne durumda? Diğer sorum da çevre, sürdürülebilirlik,
Evet. Evet, şimdi güvenlik, e, şebekede özellikle haberleşen her iki cihaz. Bu bizim koyduğumuz, başka firmaların koyduğu ya da sensörlerin, çünkü milyonlarca sensör olacak, bunların belirli standartlarda şebekelere girmesi gerekiyor. Aksi halde özellikle bahsettiğimiz üç G P P dediğimiz globalin de kullandığı standartlara uyulmadığı sürece şebekelere sızmaya çalışan veya, e, kötü niyetli, e, kişilerin programladığı cihazlar, e, sızabilir ve istenmeyen durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. Dolayısıyla bu güvenlik standartları, e, üç G P P dediğimiz standartlara mutlaka uyması lazım. Koyduğunuz chipsetlerden tutun, e, geliştirdiğiniz teknolojilerin bunlara mutlaka uyumlu halde olması gerekiyor. E, beş G ve altı G teknolojilerinde dört buçuk dört G'de olduğu gibi aslında, e, ama neden daha önemli hale geliyor? Çünkü dört G'de, üç G'de hayatımızda bu kadar cihaz yoktu. Yani bir cep telefonu ve şebeke harici aslında çok farklı cihazlarla karşı karşıya değildik. Ama giyilebilir teknolojiler diyoruz, milyonlarca sensör diyoruz. Şebekelere çok, e, farklı şekilde cihazların girmesi söz konusu olacak. Dolayısıyla güvenlik çok daha önemli hale geliyor. E, bunun dışında da çevre neden önemli?
çevreyi.
Şimdi bizim geliştirdiğimiz veya başka şirketlerin geliştirdiği teknolojiler gittikçe daha az enerji harcayarak hayatımıza girmesi lazım. Yoksa düşünün, yani, e, bu bilgilerin saklanması için inanılmaz büyük data center'lar geliyor ve bu bunlar, e, O kadar çok enerji harcıyor. Onları soğutmak için sizin daha çok, eee, işte soğutma cihazı getirmeniz gerekiyor. Bunları, eee, azaltmadığımız sürece çevreye inanılmaz, eee, zararlı hale, eee, gelen teknolojiler getirmiş oluyoruz ve biz şirket olarak da yani karbon ayak izimizi azaltmak için koyduğumuz her cihazın her sene daha az enerji harcamasını, eee, sağlamaya çalışıyoruz ve operatörlerin de, eee, bu anlamda enerji tüketimini, eee, azaltmaya çalışıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler Füsun Hanım.